Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz evime, soframa. Güzel şeyler paylaşıyoruz, yapıyorsunuzdur inşallah. Ee, bir genç kız ısrarla demiş ki, Suna abla göz altımda morluklar var, şişlikler var. Bir sürü dolgular, bir sürü işlem yaptım ama çaresini bulamadım. Ben de diyorum ki her şey istikrar istiyor. Yani bir kere de kesinlikle hiçbir şeyin çözümü olmuyor. Ama siz hani beni dinlerseniz dönüşümlü olarak iki tarif vereceğim. Bunu dönüşümlü olarak yaparsanız gerçekten göz altınızdaki renkler açılır. Ama sürdüğünüz kremi mutlaka masaj yaparak yedirirseniz burada dolaşım artar ve burada hem morluk hem şişlik yüzde elli düzelir. Ama ne diyorum? Bir kere de, iki kere de, üç kere de olmuyor. Düzen, düzen istiyor. Şimdi öncelikle o şişlik ödemi indirelim. Ne yapıyoruz? Şöyle Türk kahvesi biliyorsunuz çok önemli bir ödem atıcı özelliği vardır Türk kahvesinin. Şöyle ben buraya şöyle iki çorba kaşığı koymuştum. Ee, yine şöyle doldurayım hepsini içerisine kasenin. Ve bir de yumurta akı. Yumurta akını da şöyle ortasından şu şekilde, evet, akını al- almak için şöyle yapabilirsiniz. Ve ne oldu? Sarısı kaldı. Bunun sarısını da kırıp yiyeceksiniz. Şu şekilde karıştırıyorsunuz. İyice karıştırdıktan sonra evinizde mutlaka, mesela o gün evde dinleniyorsunuzdur. Televizyon seyrederken e, bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Uzanarak e, göz kenarlarınızda şöyle bir gazlı bezin içerisine, hatta burada makasımız da var, evet, keselim. Çünkü gazlı bezden daha kolay. Hem çıkması kolay hem de e, sürmesi de kolay. Bakın hemen koyuyorum şöyle. Diyelim ki Şöyle koydunuz bir tanesine. Bir göz kenarını alabilecek kadar. Şunu da şöyle yaptınız. Bakın ne güzel oldu, hemencecik. Şu şekilde göz kenarlarınızda bekletiyorsunuz. Böyle bastırıyorsunuz. Piyano çalar gibi iyice iyice bastırın. O göz altınızdaki şişlik, ödem on beş yirmi dakika içerisinde gidecektir. E bu sefer de renk açıcı bir şey yapalım. Bunu öğrendik mi? Türk kahvesi ve yumurta akı. Bu kadar basit. İki tane malzeme. Hemen neye geçiyoruz? Hemen bir tane patatesi şöyle iki üç tane üzüm çekir, üzüm çekirdeğiyle beraber şöyle hemen yine şöyle bölüyorum. Taze patates bunlar. Hemen şu şekilde blender'a üzümü de şöyle böleyim. İçinde çekirdeği de olabilir. Hiç sorun değil. Evet. İçerisine bir tane de patates, şey, e, salatalık koyacağım. Şöyle az bir şey şöyle parçalayayım ki kolay dönsün. Çok az da yeşil kabak. Hep yeşil kabağı lekelerde kullandım biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda paylaştım. Çok az da yeşil kabak. Hiçbir şeyi ziyan etmeyin. Şu şekilde. Yeşil kabağı direkt sürdüğünüzde bile e, renk açıcı özelliği vardır. Minicik şöyle azıcık da yoğurt koyalım. Şöyle çok az şöyle bir biraz da karbonat koyalım. Karbonat ne yapar? Bir çay kaşığı kadar renk açar. Aynı cildimizdeki lekeler gibi. Göz altımızda da ihtiyacı var ya buna. Hemen çekiyorum. Evet. Bakın çok güzel bir şey oldu. Hemen koyuyorum. Bir katı bir karışım oldu. Mesela siz yaparken evde eşiniz, çocuğunuz, kızınız, genç kızınız vardır. Efendime söyleyeyim, beyleri de ihmal etmeyin. Bu yaptığım, söylediğim hiçbir şey sadece bayanlara ait değildir. Beyler de yapabilir.
Ne yapıyoruz? Yine kazlı bezin arasına şu şekilde koyuyoruz. Hatta bundan biraz dinlenin. Hatta yatın. Bütün göz kapağınızı kapatabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Şu şekilde bakın. Aynı Türk kahvesinin değişiği. İçerisine ne koyduk? Hatırladınız mı? Kabak, iki tane üzüm, bir tane küçük salatalık, biraz karbonat. Bakın hepsini birleştirdik ve göreceksiniz inanılmaz derecede etkisini. Şu şekilde koyacaksınız. Bu inanılmaz hem, hem yüzünüzü rahatlatacak. Yani tüm yüzünüze bile yayabilirsiniz bunu. Aynı zamanda renk bozukluğunu alacak. Aynı zamanda göz etrafındaki morluklar, şişlikler hepsi giderilecek. Ama yirmi dakika, on beş dakika bekletirseniz faydasını görürsünüz. Bunu haftada üç günde yapabilirsiniz. Hatta bu ka- kasedekini iki üç gün buzdolabında bekletirseniz çok daha faydalı olacaktır. Mutlaka yazın, hepimizin ihtiyacı vardır buna. Bunun mesela suyunu süzüp e, buz kabına doldurabilirsiniz. Yüzünüzde dolaştırdığınız zaman bile e, çok faydasını göreceksiniz. Gözaltı torbalanmaları oluyor. Ona böyle şöyle bir iki dakika buzla dolaştırdığınız vakit o gözaltı torbalanmaları düzelecektir. Çünkü her şey ilgi ve sevgi istiyor. Aynaya baktığınızda hiçbir şey çirkin ve güzel, e, kötü görmeyin. Hep ben çok güzelim, her şey yolunda, cildim daha güzel olacak Suna ablanın tarifleriyle derseniz çok daha etkili ve güzel olacak. E, sizlere haftaya yine sorularınızın e, doğrultusunda güzel tarifler vermeye devam edeceğim. İyi tatiller diliyorum hepinize.